Merhaba arkadaşlar, 5 Nisan Salı günü Adana Yarış programıyla birlikteyiz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Adana'da 9 koşu var. Dolayısıyla 2 altılı ganyan oynanabilecek. <clears throat> İlki birinci koşuyla saat 14'te start alacak. Maiden bir koşu, 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede Maiden'dan çıkmak için koşacaklar. Ahmet Çelik idaresindeki 4 numaralı iz peşinde, rakiplerinden bir tık önde. Gayet iyi koşuları var. 5 koşusunun 4'ü tabelada, diğeri de 6.lık. Bugün Maiden'dan çıkmaya çok yakın bir safkan. Ama zor rakiplerinin olduğunu düşünüyorum. Ben şablonuma 5 at yazdım. Rakip olarak ilk kez koşacak olan 5 numaralı King Avşar ki ayaklarının düz basmasını temenni ediyorum. 7 numaralı Skyhan Rosa'da. 5 numaraya baktığımızda Sayın Recep Avşar ekürüsünün Amerika'da koşan atı Yamato'nun anneden kardeşi ve idman pistinde de çok göz doldurdu. Hazırlıkları çok iyi. İlk olarak rakip olacaktır 4 numaraya. Sonra Muhammed Özdemir idaresindeki 1 numaralı Canım Abim, 10 numaralı Great Exuma ve startta kalmaz ise buranın sürprizini yapabilecek olan 11 numaralı Manuki öneriyorum. Benim şablonumda 4, 5, 1, 10 ve 11 olacak arkadaşlar. Adana'da ikinci koşu 4 ve yukarı yaşlı Arap atları 2000 metre mesafede koşacakları şartlı 4 koşu, 7 safkan yarışa kayıtlı. 2 safkan önereceğim ki ben genelde bugün ikişer, üçer hatta tek geçmeye çalışacağım son ayağa kadar. Büyük hakkımı son ayakta kullanacağım. Burada önereceğim iki safkanın ilki Mehmet Salih Çelik idaresindeki 4 numaralı Çelik Kalkan olacak. Yarışı kazanmaya çok yakın olarak görüyorum. Bana göre bir rakibi var. O da 1 numaralı Bişkek Han. Gerçi ekürü Sayın Hazal Kayahan ekürüsü son zamanlarda biraz düşüşte. Daha önceki yıllarda kazanma oranı daha yüksekti. Atları daha iyi koşuyordu, formdaydı. Dediğim gibi son zamanlarda form düşüklüğü var benim gözlemime göre. Bugün bir çıkış yapabilir Saadettin Boryaz'la. 4 ve 1 olarak burayı geçiyorum.
Üçüncü koşuyla yedili plase başlayacak. 1400 metre mesafede 4 yaşlı Arap atları koşacak. Şartlı 5 koşu. 5 numaralı Barbaroğlu ve 6 numaralı Karayazı Ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da iki isim öne çıkıyor bana göre. Tabii ki 1 numaralı Bordo Mavi epeyce önde. Handikap olarak baktığımızda, performans olarak baktığımızda çok iyi yarışlar çıkartıyor. Bugün de alternatif tek olabilir. Muhtemelen de büyük favori çıkacak. Ama ben yanına bir at önereceğim. Müslüm Çelik idaresindeki kazandığı bir koşuyu Müslüm Çelik'le kazanmıştı. 3 numaralı Lomanhan olacak. Son yarışında startta 2-3 boy kaldı. Virajdan sonra da grubun 8-10 boy gerisinde olmasına rağmen müthiş atakla müthiş bir fark kapatıp dördüncü oldu ve gayet de rahat görünümdeydi. Bugün startta kalmaz ise, şanssızlık yaşamaz ise 1 numaralı Bordo Mavi'ye zor anlar yaşatacağını düşünüyorum. 1 ve 3'ü yazmanızı öneririm arkadaşlar. Adana'da günün tek çim koşusu 4. koşu. Aynı zamanda ikinci altılı ganyanın da ilk ayağı olacak. 15.30'da başlıyor ikinci altılı ganyan. 3 yaşlı İngiliz atları 1800 metre mesafede koşacaklar. Handikap 15 koşu. 12 at yarışa kayıtlı. Ben 5'ini değerlendirmemi aldım. Cazip bir isimle başlayacağım. 9 numaralı Deniz Kralı Burhan Kılınç'la benim öncelikle önereceğim safkan. Sonra 6 numaralı Sinelmen Özcan Yıldırım'la ki Totosu harika, birinciliği eksik sadece. Sonra 4 numaralı Köstenceli, son yarışını ölçü almayalım arkadaşlar. Yarışı bıraktı. Yani start çıkışında bir şanssızlık olunca yarışı bıraktı. Dediğim gibi ölçü almayalım, yazalım kuponlara. Sonra Ahmet Çelik idaresindeki 8 numaralı John Baleykon, bir Halikarnassus temsilcisi, çimde daha iyi koşmasını bekliyorum. Ve tercihli start alan atlardan biri. Diğeri de 5 ve 3 numarada tercihli start aldı. Son olarak da 1 numaralı Bolt Leon Suruç Aziz Akdemir ile yazmak lazım. Buradaki sıralamam 9, 6, 4, 8 ve 1 olacak arkadaşlar.
Adana'da 5. koşu 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının 1900 metre mesafede koşacaklar. Handikap 16. Vedat Abiş idaresindeki 3 numaralı Igasi Falls yarışı kazanmasını bekliyorum. Küçük kuponlar için tek olabilir. Yanına bir isim yazacağım. Her zamanki gibi 7 numaralı Onyekuru. Start problemi var. Bir türlü çözülemiyor ve her seferinde de koşabiliyor. Yani start komiserlerinden nasıl geçiyor onu da anlamış değilim. Bugün de yazmak lazım. Dediğim gibi küçük kuponlar için 3 numaralı Igashu Falls tek, yanına Onyekuru'yu öneriyorum arkadaşlar. 6. koşu satış koşusu, 3 yaşlı İngiliz atları 1900 metrede koşacaklar. 2 numara ile 5 numarada ekürü olarak yarışa katılıyor. Ve fiyatlarına baktığımızda safkanların 80 binle başlayıp 74 bin 3 numara, 68 bin liraya da var. 68 bin, 65 bin liradan 80 bin liraya kadar değişiyor fiyatları. 1 numaralı Doktor Rock'ın yarışı kazanmasını bekliyorum. Mehmet Salih Çelik ile yarışı kazanacaktır. Yanına at yazmak isteyenlere de 4 numaralı Golden Coriti öneriyorum. 1 numara öncelikli favorim ve 1 ve 4 diyorum 6. koşu için. Adana'da 7. koşu kısa vade 7 Seren 1 koşusu olacak. 4 ve yukarı yaşlı İngiliz atlar 2200 metre mesafede koşacaklar ve 7 safkan yarışa kayıtlı. Benim öncelikli önereceğim safkan Özcan Yıldırım İdaresi'ndeki 4 numaralı Victor Wallace olacak. Uzayan mesafe lehine olacağını düşünüyorum ve yarışı kazanmasını bekliyorum. Rakip olarak tabii ki Javinger son 4 yarışını kazandı. Burada çok fazla birincilikleri olan safkanlar var. Javinger bu mesafede de iyi koşacaktır. Her yarışını daha iyi koşuyor ve daha uzun metrajda koşuyor. Vedat Abiş idaresindeki 1 numaralı Javinger sert rakip olacak. Ve Karataş idaresindeki 3 numaralı Malones yine rakip olmaya çalışacak. Burada 4, 1 ve 3'ü ayırmadan yazmanızı öneririm. 8. koşu yine bir maiden koşu. 3 yaşlı İngiliz atları 1400 metre mesafede hayatlarının ilk koşusunu kazanmak için koşacak. Burada banko bir atım var. O da 7 numaralı Vulcan. Muhtemelen büyük de favori çıkacaktır. Halis Karataş idaresindeki 7 numaralı Vulcan iki koşusunda da ikincilik yaptı. Bugün dediğim gibi Maiden'dan çıkacaktır. Banko olarak öneriyorum Vulcan'ı.
Adana'da son koşu saat 18'de start alacak. 4 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede koşacaklar. Handikap 15 koşu ve dişilere ait bir koşu. 15 kısrak yarışa kayıtlı. Şu ana kadar nispeten şablonuma az at yazdım. Buradaki safkanlara baktığımda yani ne öne çıkan bir safkan bulabildim ne geride kalan bir safkan çıkarabildim. Dolayısıyla burası benim için haş olacak. Sıralamam 4 tane sıralamam olacak ama dediğim gibi kuponumda burası hepsi. Sıralama yapmam gerekirse 3 numaralı Asil Nefes, 6 numaralı Destansı, 9 numaralı Lemis ve 11 numaralı Tüllü Güzel. Öncelikle tuttuğum kısraklar. Ama hangisi gelirse şaşırmam burada. Yani bir 14 ve 15 var biraz geride kalan ki onları da ayıracak değilim. Şablonuma hepsi diyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde de Adana ile ilgili değerlendirmelerimi bitirmiş oldum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.